Savaş Bey, size sunduğumuz kolaylığın karşılığında bu fiyasko olmamalıydı.
Sir, takdir edersiniz ki bu aksilik bizim hatamız değil. Ama değişen bir şey yok. Yusuf'u istediğiniz yere tıkacak planım hazır. Merak etmeyin.
Ben merak etmem. Sadece verilen sözün yerine getirilmesini isterim. Galiba ilk müşteriniz çok sert biri çıktı.
Yoksa Yakup Efe'nin direnci sizden aldığı cesaretten mi kaynaklanıyor?
Bizimle bir ilgisi yok.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Gel. Yusuf'un ocağını söndüreceksiniz. Öfkeyle hata yapması ve kapana kısılması için ona selam veren insanlar da dahil herkesi taciz edeceksiniz. En yakınlarından başlayın. Hadi!
Tamam abi.
Ha! Ne oldu Miroğlu'nun şirketindeki kara para işini halledecek olan hacker?
Tamamdır abi. İşi bitirdi bitiriyor. Meraklanma sen.
İyi. Bir terslik çıkmasını istemiyorum.
Hı hı.
Hadi.